9-10 yıl ondan sonra file masrafı yok, bir şey yok. Tamamen. Ana ürünümüz fındıkta verim ve kaliteyi artırmaya yönelik çalışmalar yaparken bir yandan da maliyetleri azaltmaya yönelik çalışmalara devam ediyoruz. Bu kapsamda fındıkta en önemli maliyet unsurlarından olan hasat işçiliğindeki maliyeti azaltmak için fındıkta file sistemlerinin kullanımına yönelik çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Son yıllarda özellikle fındıkta file sisteminin kullanımı bakanlığımızın vermiş olduğu desteklerle her geçen gün artmaya başladı. Bakanlığımızdan şu ana kadar 33 üreticimiz file desteği, %50 hibe desteği almak suretiyle yaklaşık 1000 dekar arazisinde bu file sistemlerini kullanarak hasat işlemini gerçekleştiriyorlar. Tabii bu maliyetlerin, işçilik maliyetlerinin çok ciddi manada düşmesi anlamına geliyor. Bu file sistemlerinin kullanımını her geçen gün yaygınlaştırmak istiyoruz. Daha da çok üreticimizin file sistemlerini kullanmak suretiyle hasat maliyetlerini en aza indirmesini, böylelikle karlılık oranını da arttırmasını istiyoruz. Tabii file sistemleri maliyeti önemli ölçüde azalttığı gibi bir taraftan da dalda fındık toplamaya son veriyor. Fındığın olgunlaşarak dibine dökülmesi suretiyle, filenin üzerine dökülmesi suretiyle hasat işlemi gerçekleştiriliyor. Burada fındık tam olarak olgunlaşmış oluyor. Dolayısıyla randımandan da kazancımız oluyor. Tam olarak olgunlaşan fındık filenin üzerine dökülmek suretiyle hasat işlemi yapılmış oluyor. Daldan işçiler tutmamış oluyor. Tabii bu da hasat esnasındaki bir dahaki yılın meyve verecek sürgünlerinin zarar görmesinin de önüne geçmiş oluyoruz. Yani dalda hasat yaptığımız zaman bir dahaki yılın sürgünlerine de zarar verme ihtimalimiz vardı. Fileyle hasatta bu bir dahaki yılın sürgünlerinin de zarar görme ihtimali ortadan kalkmış oluyor. Fındık tam olarak olgunlaştığı için randıman en üst seviyede gerçekleşiyor. Artı aflatoksin oluşumu söz konusu olmuyor ve her şeyden önemlisi de işçilik maliyetlerinde çok ciddi bir azalma söz konusu oluyor.
Fındık hasadı için file sisteminin kullanıldığını çevremdeki fındık üreticilerinden öğrendim.
Bunun çok faydalı olduğunu, çok kolaylık olduğunu, işçi maliyetlerini düşürdüğünü öğrendim. Fındık hasadımı file sistemiyle yapacağım. Hem işçiden hem fındığın randımanından, kalitesinden olumlu sonuçlar alacağımı düşünüyorum. İnşallah başarırım ve çevremdeki insanlara örnek olurum. Onlar da bu şekilde daha kolay bir şekilde hasatlarını yaparlar.